Evet, selam herkese. Bugün şu ucuz siteden ben de birkaç bir şey söyledim. Beraber onları açacağız. Buraya yığdım zaten. Sırayla hepsini açıyorum. Bakalım neler almışım. Bisikletim için selesine yumuşak bir pet. Çünkü bisikletimin selesi oldukça sert ve uzun sürüşler yapmaya çalışıyorum. Bir süre sonra bayağı bir rahatsız ediyor. Bakalım bunu bir deneyelim. Ve yine ikinci olarak sanırım bisikletime aldığım şu küçük paketten bir zil. Ben şehir bisikleti kullanıyorum. Şehir tipi, böyle nostaljik tip. Ona bir zil almak istedim ve yine bu ucuz siteden bunu buldum. Tutmamam lazım tabii. Gayet iş görür. Hadi bunu da bir deneyelim. Evet, şimdi bisikletimin başındayım. Normalde bu zili sökecektim. Çünkü herhangi bir çukura girince ses yapıyordu. Ama bunu çözdüm. Bunu takacaktım. Ama bunu takmaktan vazgeçtim. Bununla devam edeceğim. Bunu daha sonra bir gün yine yedek olarak dursun denerim. Evet, sıradaki ürünümüz yine çok basit bir ürün ama çok işe yarayan bir ürün. Kablo sabitleyici. Ben bu kabloları sabitlemek için sağa sola çakmak istemediğim için yapışkanlı olanını buldum. Ve daha önce denemedim ama sağlam olacağını düşünüyorum. En azından görsel olarak daha iyi olacağını düşünüyorum. Böyle açtığımda da malzeme kalitesine bakarsam, evet, sert plastikten yapılma ve hepsinin arkasında da şu şekilde küçük yapıştırma bu. Şu şekilde küçük yapışkanlar var. Bunları yapıştırıyorsunuz. Daha sonra duvara sabitliyorsunuz. Hadi bunları da bir deneyelim. Evet, bu ürünü de şöyle anlatacağım. Hemen hatamı anlatacağım. Önce bunu duvara yapıştırdım. Sonra kabloyu geçirmek istedim ama çapraz bir şekilde geçmesi gerektiği için çok zor oluyor. O yüzden bunu kabloya geçirip sonra yapıştırmanız gerekiyor. Hemen onu göstereceğim. Zaten çok basit. Şunlardan alıyorsunuz ve arkasına yapıştırıyorsunuz. Bu şekilde. Evet, az önce dediğim gibi önce şu şekilde çapraz yapıp kabloyu geçiriyorsunuz. Kablo da duruyor. Bunu da aynı şekilde. Sonra yapışkanın korumasını çıkartıyorsunuz. Bu şekilde duvara yanaştırıp yapıştırıyorsunuz. İstediğiniz gibi burada bunu ayarlama şansınız da oluyor. Bu şekilde yapıştırıyorsunuz. Evet, sıradaki ürünümüz yine bisikletim için aldığım bir şey. Bu paket kargodan böyle çıktı. Çok badire atlatmış. Başına çok şey gelmiş bunun.
Bir bisiklet lambası. Bunun 6 tane farklı modu vardı diye hatırlıyorum. Ayrıca tek de değil. Bunun bir de evet, bu arkadan da kırmızı bir ışık. Gece sürüşlerinde kendinizi iyice belli etmeniz için bu da çok önemli. Bunlar ikisi de tip C'den şarj oluyorlar. Şuna hemen bir bakıyorum. Wow. Bu ilk modu mu? 2, 3, o bu daha sert. Daha da iyi. Bu ne? Yanıp sönüyor. Oo, sürekli yanıyor. Tamam. Çakar gibi bir şey. Kapandı. Bu da 4 farklı modu vardı dediğim gibi. Bakıyorum. Evet, normal yanıyor. Bu da güzel. Bu da dikkat çekici. Süper. Bu gidona şuradan hemen, gerçi bu da lastikliymiş. Bunun kendi bağlantı aparatı var sanırım. Evet. Bunun da gerçi bu da lastikle bağlanıyor. İkisi de lastikle bağlanıyor. Yani dışarıda birinin hoşuna giderse rahatlıkla bisikletinizin üzerinden alabilir. Sıkıntısı o sadece. Hadi gidip bunu da deneyelim. Evet, şimdi gündüz olduğu için zaten dışarıda deneyemiyorum. Apartmanın bodrumundayım. Şu karşıyı görüyorsunuz. Birinci kademeyi açıyorum. 2, 3, 4. Gece bunun bayağı aydınlatacağını düşünüyorum. Gayet güzel. Evet, gece aydınlatması da gayet iyi. Evet, bunda zaten üzerinde olan kırmızı bir reflektör vardı. Direkt onun üstüne monte ettim. Bu şekilde gözükecek. Çok dikkat çekici, gayet iyi. Evet, bir sonraki ürünümüze geçelim. Bir sonraki ürünümüzün YouTube'da birçok videosu var ama neden benim de olmasın dedim ve aldım. Çünkü eşim de ben de çok fazla cips tüketen insanlarız. Dediğim anda ne olduğunu da anladınız. Bu da Type-C'den şarj olan bir alet. Bu aletin özelliği şu, iki farklı fonksiyonu var. Şu arkadaki tuşa bastığınızda burada küçük bir jilet çıkıyor ve paketi düzgünce açabiliyorsunuz. Öndeki tuşa bastığınızda da paketi rahatlıkla kapatabiliyorsunuz. Dediğim gibi Type-C'den şarj oluyor. İçinde başka da bir şey yok zaten. Ha, bir de ne var? Arkasında mıknatıs var. Buzdolabının üzerine rahatlıkla yerleştirip koyabiliyorsunuz. Orada da durabilir. Hadi gidip deneyelim. Evet, cips paketimiz üzerinde deniyorum şimdi. Açtım. Sanırım ısındı, bilmiyorum. Önce jiletini deneyeceğim. Düzgün bir kesik atacağım. Bakalım. Şuradan. İkinci kademedeki düğme jilet. Tabii geçirebilirsem. Bakalım düzgünce kesecek mi?
Evet. Jilet işini görüyor. Gayet güzel. Peki yedikten sonra bayatlamaması için kapatabileceğiz mi? Şimdi öndeki tuşta ısıtıcı kapatıyor sanırım. Çok hızlı yapmamaya çalışacağım. Ve deniyoruz. Ama şu an bu da kesiyor. Kesti. Ama kapattı da. Hem kesti hem kapattı. Gördüğünüz gibi kapalı ama ben bunu anlayamadım şu anda niye kestiğini ucunu. Ya da jilet mi değdi bilmiyorum ama tamamen... Oo, iyi. İş görüyor. Buzdolabında gördüğünüz gibi direkt koyduğum anda duruyor. Evet, bir diğer ürün sırf eğlencesine aldığım bir ürün. Yani eğer Nerf kullanıyorsanız, Nerf varsa evinizde bundan olması gerekiyormuş dendi. Ben de aldım. Çok da uygun fiyatlıydı. Şu şekilde bir ürün. Bu ürünün özelliği bir hedef tahtası var üzerinde. Bunu vurduğunuzda dijital ekranda kaç kere vurduğunuzu gösteriyor ve basit bir ses çıkartıyor. Tabii bu pille çalıştığı için hemen geliyorum. Evet, bu basit ürünü açmak için bir de tornavidaya ihtiyacım var. Ama zaten şarjlı bir tornavida var. Evet. Bazen çok basit görünen şeyler gereksiz vakit alıyor. Evet, ürün iki parça. Çok basit bir kurulumu var zaten. Sabitlemek için vantuzları da var. Ürünün şu kısmına hedefimizi yerleştiriyoruz. Altına hedef hareket etmesin diye küçük vantuzlar koymuşlar. Evet, ürün bu şekilde bir şey. Açıyorum. Açıldığında şurada küçük bir skor tabelası gözüküyor dijital. Her vurduğunuzda orada kaç kere vurduğunuz yazacak. Bakalım ses nasılmış. Güzel. Eğlenceli olacak. Hadi gidip bunu da bir deneyelim. Evet, şimdi Nerf silahımla yeni aldığım hedefimi deneyeceğim. Açıyorum. Altında vantuzları var demiştik. Buraya sabitledim. Ve hazır.
Bir ıska. Ama güzel, keyifli. Evet, gelelim bir sonraki ürüne. Bir sonraki ürünü yine sırf kendime eğlence olsun diye aldığım anahtarlık şeklinde Tetris. Paketi açıyoruz ama paket bu nasıl bir kalınlık ya? Çok küçük, minicik bir şey. Hemen şuradaki pil yuvasındaki engeli kaldırıyorum. Şimdi bakıyorum. On, off, reset ve start. Bunu buradan tabii ki gösteremeyeceğim ama küçük ayrıntılı bir kısa video çekeceğim. Oradan görebilirsiniz. Ve bir diğer ürünümüz klasik XOX. Bunu eşimle arada sırada oynarım diye aldım. Hemen paketini açıyorum ve kalitesine bakıyorum. Bu da inanılmaz ucuz bir şeydi bu arada. O yüzden aldım. Bazen sepeti doldurabilmek, o limite gelebilmek için ucuz şeyleri koyduğum oluyor. Bu da küçük bir itiraf. Hiç işime yaramasalar bile içine atıyorum. Evet, çok basit, sıradan MDF bir tahtayla yapılmış. Oyunun nasıl oynanacağını da gösteren bir kağıt var içerisinde. Güzel. Bunu çok anlatacak bir şey yok tabii ki. Bunu da oynarken yine küçük kısa bir shorts video koyarım eşimle oynarken. Oradan görebilirsiniz. Bu da eğlenceli olacak gibi duruyor. Evet, son ürünüm. Buraya geldiğimde, daha doğrusu paket geldiğinde bunu açtım. Şarjı yoktu, şarja taktım. Bu bayağıdır bekliyor. Bir köpek kovucu. Bunun da birçok videosunu gördüm. İşe yaradığını gösteriyorlar. İşte test eden arkadaşlar da var. Özellikle bu model miydi tam hatırlamıyorum ama ben de bir tane söyledim. Şimdi tek yaptığı zaten bir tane düğmesi var. Tip C'den şarj oluyor. Sonic bir ses yayıyormuş. Hadi bunu da deneyelim.
Evet, şimdi bu ürün köpeklerde işe yarıyorsa kedilerde de işe yarıyordur diye düşünüyorum ve Mia'nın üzerinde küçük bir deney yapacağız. Mia, sonra sana mama vereceğim, tamam mı? Bakalım ne olacak. Ve Mia hemen kalkıp gitti. Evet, enteresan ama işe yarıyor sanırım.
Evet, bu tarz paket açılış videolarını seyretmeyi seviyorum. Bundan sonra inşallah ben de yapacağım. Değişik şeyler sipariş edeceğim. Değişik yerlerden sipariş edeceğim. Bu videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.